Burada ne yapacağız abi?
Dondurma seviyor musun?
Severim.
Heh. Şimdi bak dediklerimi yaparsan sana 5 lira veririm. Külah külah dondurma alırsın, tamam mı?
Ne yapacağım ki?
Bak şu kese kağıdını var ya. Bak şurada kel bir amca oturuyor, görüyor musun?
Hı hı, gördüm.
Heh. O kalkınca bunu onun sandalyesine bırakacaksın, tamam mı?
Anlaştık.
Heh.
Tamam, 5 lirayı ver.
Vay. Para peşin diyorsun ha? Sen var ya. Al. Sana 10 lira. Çaktırmadan bunu sandalyesine koyacaksın, tamam mı?
Anlaştık.
Ya da dur dur. Sen şöyle geç. Tamam mı? Ben sana işaret verince sandalyeye koyarsın. Hadi aslan. Hadi koçum. Hadi.
Ağam, kasap Ahmet geldi, seni görecekmiş illa. Bir bakacaksın mı?
Ben sizde bir işi yürütün be. Tamam geldim, geldim. Afiyet olsun. Nasıl güzel değil mi kebaplar? <laughs> Bu ne be? Lan, lan, sen! Ölü bir sıçan, merak etmeyin, merak etmeyin, ölü bir sıçan. Kim? Sakin ol, ölmüş, ölmüş. Kim? Çavuş, yakala şu çocuğu, yakala. Sakin olun, sakin olun, ölmüş bir şey yapmaz. Bakın, sakin olun, ölmüş, ölmüş. Oturun hemen, ben size tatlı ikram edeyim, kahve ikram edeyim. Sakin olun. Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Ölmüş, ölmüş, merak etmeyin. Ya ölmüş, ölmüş. Ya, ama lütfen tatlı ikram etseydik. Aa.
Ya abi vallahi ben bir şey yapmadım.
Gel lan buraya.
Abi vallahi ben bir şey yapmadım.
Nereden buldun lan o sıçanı söyle.
Sıçan olduğunu bilmiyordum abi.
Kim dedi onu oraya koy diye? Bak, konuş yoksa alırım ayağımın altına.
Bir tane abi 10 lira verdi bana, dedi al bu kese kağıtını sandalyenin üstüne koy dedi.
Ya abi mi? Nasıl bir abi?
Bir bıyıklı abi deli deli gülüyor.
Deli deli. Vahap. Ulan Vahap. Ulan Vahap. Seni bir elime geçireyim. Seni bir elime geçireyim.
Ulan bir de ölü sıçan ölü sıçan diye bağırıyor. <laughs> Ulan var ya nasılmış lan kasap Vahap'la uğraşmak? Ha? Tahtalarını bir bir ellerimle eksilteceğim oğlum senin. Bir bir. Yan yana yatacağız akıl hastanesine, yan yana.